Merhaba dostlar. Biz yine yollardayız. En son alabalık videomuzda sizlere bahsetmiştik. Yeni avlak sahamız Feke Barajı olacak diye. Şu an Feke yoluna doğru yoldayız <laughs> diyelim. Bugün Feke Barajı'nda kendi yaptığımız boililer ve sahte solucanla sazan avlamaya çalışacağız. Yine ekibimizin görüyorsunuz şoförümüz bugün Ertuğrul Bey, arka cenahta arkadaşımız Serkan Bey, sakallı kod adı İtalyan. Senin kod adını söylemeyeyim değil mi Ertuğrul? Yok. <laughs> Yok, söylemiyorum. Ertuğrul'unkini söylemiyorum. <laughs> Evet. Kaç dakika sürüyor Feke'den, Kozan'dan Feke'ye?
Yarım saat.
Yaklaşık yarım saat sonra avlak yerimizde oluruz inşallah. Saatimiz de herhalde 4'e geliyor. Akşam suyunu deneyeceğiz Feke Barajı'nda.
4 çeyrek.
Niyetimiz saat 10-11'e kadar beklemek. Göreceğiz bakalım, inşallah sizlere güzel bir avlak yeri, farklı bir avlak yeri daha tanıtırız. Feke Barajı'nda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet dostlar, meramıza geldik. Feke Barajı'nın Feke girişinden <laughs> sol tarafında. Ne gülüyorsun sen orada ya? Yürü bakayım. Yürü.
Evet dostlar.
Yürü, yürü, yürü. Sanırım şu gördüğümüz yere ineceğiz.
Sepet getirdim bu sefer. Balık için.
<laughs> Frenlere dikkat. Ertuğrul, lastikler kabak sanki. <laughs> Sen ABS'lere basarak iniyorsun.
Benim frenler sağlam.
Diyorsun. <laughs>
Ertuğrul'un Evet. Türker Bey, doğayı kirletmişler bak.
Yine bak yani evet.
Evet bakın şişeler kolay.
Gene her taraf şu güzellik gene kirlenmiş.
Evet, evet.
Yani
Aynen öyle Türker Bey.
gene bize temizlik düştü bugün. <laughs>
Çok çok ayıp ettik arkadaşlar.
Evet. Meramız burası arkadaşlar.
Meramımız burada.
Hemen yavaş yavaş hem şöyle bir meramızı şöyle bir tekrar tanıtayım. Ve yavaş yavaş da hazırlığımıza başlayalım. Hadi bize rastgele.
Elimizi takıp atmaya
Evet dostlar. Takımı görüyorsunuz. Küspeli takım. Birisinde iki iğneli, birisinde sahte solucan. Diğerinde de kendi yapımımız boililer var. Burada da boilileri görüyorsunuz. Dün akşam bunları hazırladım. Bugünkü Feke Barajı avımız için. Bu da sahte solucanımız. Baohua. Ve iğrenç kokuyor. <laughs> Aynı ölü solucan gibi. Daha önce biz bununla Menge'de çok güzel balıklar almıştık. Burada da deneyeceğiz bugün bakalım. Serkan hocam rastgele.
Teşekkürler.
Oltaları attın.
Oltaları attık, bekliyoruz.
Hadi bakalım. Arkadaşlar karşımızda alabalık çiftliği var. Kullandığımız boili'de de alabalık yemi var. Bakalım. Eğer ki sazanlar buna alışmışsa inşallah güzel vuruşlar alırız bakalım. Ertuğrul, yeni ratı da denemişsin bugün.
Attık abi.
Nasıl, hoşuna gitti mi?
Güzel.
Ahmet Bey'e de teşekkürler buradan. Evet, ilk zilimizi aldık bakalım, ilk vuruş. Serkan, var mı bir şeyler? Evet, küçük bir burnu sivri. Herhalde sanırım onu geri salacaksın Serkan.
Evet.
Evet. Balığa zarar vermeden geri gönderdik.
Teşekkür ederim. Evet. Müthiş bir Poyraz. Poyraz mı bu? Rodos mu? <laughs> Ne diyelim?
Hadi abi.
Vallahi hadi bakayım rüzgara karşı Ertuğrul. Allah Allah! Maşallah! Of! Evet, küspeli takımı Ertuğrul tebrik ederim. Vallahi güzel bir atışı.
Türker manga. Manga çek.
Koş koş koş.
Gelme kardeş, ok boyla çekiyorum.
Durdu herhalde.
Yok. Yok, iyi vurdu.
Bıraktı bıraktı.
Ama iyi çaldı. Sanki var yani.
Kontrol etmişsin aslında bakayım. O bu arada Mustafa Bey de geldi arkadaşlar.
Kayıtta da.
Mustafa Hocam hoş geldin.
Ben de kayıttayım.
<laughs> Sen de <laughs> evet, çift kamera çalışıyoruz artık. Var mı bir şey Serkan?
Bakacağız, küçük bir şey var gibi.
Ama çok güzel çaldı zil Serkan Hocam.
Sinyal gelmeye başladı yani.
Yani küçük bir sazan.
Oo, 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 güzel.
Porsiyonluk bir sazan.
Evet. Dur geldim ben de.
Serkan Hocam hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Görüyorsunuz.
Serkan Hocam yem neydi?
Yem boyuyla arkadaşlar. Evet, bir tanesi de burada bakın.
Evet. Evet, evet. Biri de orada.
Şerefimizi kurtardık. Helal olsun Serkan abi sana.
Evet, <laughs> evet.
Şimdi darısı diğer oltalarımıza.
Evet. Türker Bey bunu
Yani Serkan Hocam porsiyonluk bir balık o aslında ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi Serkan bakayım. Hadi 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 hadi. Maşallah maşallah. İyi geliyor. Kepçe kepçe nerede?
Ertuğrul kepçe Ertuğrul.
kepçe burada, gelin. O balığı alın. Oo.
Aa, çok güzel bir balık geliyor.
Bence de.
Hadi bakayım. Kepçe.
Biraz zorluyor.
Hadi hadi hadi.
Şu an oltayı görüyorsunuz.
Bu, fırsat verme, fırsat verme.
Ertuğrul şuraya gel.
Bu zaten gitmez.
Of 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 maşallah maşallah maşallah.
Of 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 of. Oho.
Hadi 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 hadi.
Hadi inşallah bunu çekelim Ertuğrul. Yani ciddi bir...
Hadi hadi hadi. Of maşallah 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 maşallah. Abo.
Getir abi, getir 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 getir. Bu.
Oo!
Gol. Vallahi kutlarım.
Babası sazanın babası, dur çıkarma, dur dur atlama.
Oo! Of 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 of, burada çıkarma.
Yukarı çıkarak yukarı.
Yukarı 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 yukarı.
<laughs>
Gol.
Sazanın babası burada.
Vallahi.
Hangi yeme vurdu? Hangi yeme?
Böyle mi?
Böyle
Oo.
<laughs>
böyle. Evet.
Yani bunu çevirsek olur aslında.
Evet arkadaş, bu tarafa geçelim.
Oo.
Bu tarafa. Ateşten uzak duralım. Heh. Dur yavaş.
Abi çıkartayım şuraya.
Dur yavaş.
Evet, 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 evet.
Maşallah. Kuzu kuzu.
Yakasına yapıştır.
Serkan hocam kuzu mu?
Oo. <laughs>
Bizi yiyecek bak.
Kuzu mu?
Maşallah. Ertuğrul da güzel çıkardı ama ha, kepçeledi ha.
Ertuğrul nasıl bir keyifli ya. Ama nasıl çırpındı değil mi? Of of of.
Yanlış meslek değil. Kepçeci olmam gerekiyor.
Serkan hocam hakikaten var ya. Az önceki balığı saldığımı zannet.
Oo. Serkan şöyle <laughs> yüzün gülüyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Serkan
Sazanımız almış bulunmaktayız.
Evet.
Güzel bir sazan.
Maşallah.
bir görüntülerimizi alalım.
Ya, herhalde bir 5 kilo, 5 kilo.
Yaklaşık 5 kilo üzeri.
Gelen nineye bakar mısın abi?
Evet.
Yakalandığında.
Evet.
Ama misina güzel.
Evet.
Kesinlikle.
5.
Serkan hocam.
Diğer sepetteki
Maşallah, maşallah, maşallah.
Darısı.
Şöyle bir de suya doğru bir çekim yapayım seni ya.
Sepetimiz nerede abi? Sepetimiz nerede?
sepet aşağıda poşette. Benim siyah poşet.
Darısı diğer oltalarımız olsun bak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sazanımızı.
Güzel bir
Hı hı.
kuzu bu kuzu.
Hayırlı uğurlu olsun kardeş.
Evet.
Evet, tüm yaban dostlarına armağan olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Yaban severlere.
Mesajı ver buradan ama. Mesajı ver.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Ama oğlum, evet, evet.
Evet.
Bu yemleri kim yaptı?
Bu yemler Türker Manga üstadımızın özel yapım boylu yemleri.
<laughs>
İnşallah onları da tarifini sizlere verecek bir gün. Kanalına abone olun ve takip edin.
Evet. Teşekkür ederim. <laughs>
Ertuğrul Bey'e de teşekkür ediyoruz. <laughs>
Getir abi gel.
Vallahi süper ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ım ya.
Yakala.
Oltalarımızın da zil sesini bekliyoruz değil mi? <laughs>
Ertuğrul kolay gelsin Ertuğrul.
Türkiye şöyle yan çekelim.
Teşekkür ederim. Biraz önceki çay güzel olmuş. Eline sağlık. Balığın üstüne de güzel gitti ama bu çay ha. Takoz gitti. Takoz gidiyor, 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 gidiyor.
Lan neyle alacak?
Abi sallama, sallama, sallama al. Sallama al. Feneri yak, feneri yak, feneri yak.
Fener'in abi.
Abi nasıl taktın sen bunu ya? Evet arkadaşlar görüyorsunuz, <laughs> sallama gidiyordu da.
Şey atak, şey sallama atak.
Çabuk ol, çabuk, çabuk. Hadi Serkan.
Ya acele.
Abi gidiyor ya. Işığı şeyi göremeyeceğiz, takozu göremeyeceğiz sonra.
O şu ışıkları getirin ya.
Nerede şimdi?
Ha gidiyor gidiyor gidiyor, bak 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 ileride. Ha ha orada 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 orada.
Çok gitti ya. Çok gitti, onu alamayız.
Alırız alırız abi yakalarsak. Hadi hadi Serkan.
Eşek gibi ağır geliyor.
Evet.
Bir şey yok. Devam bir daha.
Kaçan takozu, balığın götürdüğü takozu yakalamaya çalışıyoruz.
Türker. Bak bir daha atıyorum Türker. Türker.
Bak gel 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 bu taraftan at. Bu taraftan at.
He?
Gel biraz daha bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Ha.
Türker benim attığım ha.
Abi hızlı çek, hızlı çek.
Of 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 yavrum benim, öf öf kısmete bak.
Sivri mi? Sazan mı?
Aman siktir. Bu tarafa çek, bu tarafa, şu tarafa.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ay benim vallahi benim kısmete vallahi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Süper ya.
Attırmadan bu büyük değil herhalde.
Kepçeyi al.
Kepçe nerede?
Büyük değil.
Arkanda arkanda.
Büyük mü küçük mü?
Yok büyük değil.
Hızlı çek, hızlı çek Mustafa, hızlı.
Çekiyorum abi, hızlı çekiyorum. Büyük değil işte.
Büyük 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 güzel.
Oo güzel güzel.
Oo.
Dur bekle. Dur.
Dur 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 dur.
Oo.
Mustafa dur.
Tamam ya tamam. Al. Getir getir getir.
Hadi bakayım.
Sivri
Bana doğru dön bakayım. Hayırlı olsun Mustafa.
Allah bu da aynen.
Hadi bakalım. Ya Rabbim verdikçe veriyorsun ya.
Rastgele.
Şükürler olsun sana.
Hak ettik hak ettik ama çok uğraştık.
Yani hadi bakayım. Hadi. Geliyor mu Serkan?
Yok. Yok abi.
Almadım ya.
Alamadım.
Erken çektin ya.
Gece saat 3.
Bizim muhabbet doğru gidiyor.
<laughs> Ayı görüyor musun Ertuğrul? Şavkı da vuruyor suyun üstüne.
Aynen.
Orada da bir balıkçı var herhalde.
Delikanlının biri de orada bekliyor.
Elinde kamışıyla.
Az önce düşecek ama bırakayım başımda.
Gecenin üçü hala espri yapıp gülebiliyorlar. <laughs> Mustafa orada.
Lan yavaş yavaş sen elinde oynat.
Lan ben kayıt yapıyorum.
Mustafa kep.
Kepçeyi getir kepçeyi.
Abi kepçe.
Teker benim attığım ha.
Abi hızlı çek, hızlı çek. Of maşallah maşallah maşallah.
Of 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 yavrum benim, öf öf kısmete bak.
Sivri mi? Sazan mı?
Aman.
Hadi siktir.
Bu tarafa çek, bu tarafa çek, bu tarafa.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Bu tarafa çek.
Ay benim vallahi benim kısmete vallahi.
Maşallah maşallah maşallah.
Süper ya vallahi süper.
Maşallah maşallah.
Balık çabuk.
Hadi bakayım, hayırlı olsun Mustafa.
Teşekkür ederim, sonunda yakaladık. Bekliyorduk.
Sonunda muradına erdin sen de bakayım. Hadi bakalım.
Aynen aynen, şimdi diğer oltalarda.
Hemen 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 onu arkadaşların yanına götür bakayım.
Hemen atıyoruz filemizin içerisine.
Geç abi, geç geç geç. Geç. Orada balık içeride.
Kaldı. Çek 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 çek. Oo çok güzel. Çek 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 çek.
Abi suyun içine girecek mi? Mustafa abi biriniz girin suyun içine. Al abi al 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 al.
Çek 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 çek. Sen...
Abi biriniz bir tutar arkana bak.
Oo.
Of of of, kuzu, derya kuzusu bak.
Kuzu kuzu maşallah. Hayırlı olsun Ertuğrul'cum.
Ertuğrul Bey yeni mi attınız lan?
Yeni ratla değil abi, eski rat.
Yapma ya.
<laughs>
Ben zannettim ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Oo, iyi lan gerçekten.
Kuzuya bak.
Maşallah.
Abi sabah bekleyek bekleyek dedin.
Sabah suyunu alacağım dedi ya adam.
Dedi kesinlikle sabah görmem <laughs> lazım dedi.
Hmm.
Vallahi kutlarım.
Eyvallah abi. Ya hadi ya. Gel de şunu çıkartın gözünü seveyim ya.
Hmm. Hemen geliyorum dur. Ertuğrul'cum hayırlı olsun.
Teşekkürler abi.
Maşallah oo.
Bana bak.
Günün bombasını patlattın sonunda, sabahın bombasını.
Dur bak.
Hadi hadi.
Hadi bakayım Mustafa. Hadi hadi.
Aman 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 dikkat.
Ah!
Al al.
Hızlı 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 hızlı.
Hadi getir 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 getir.
Geldim geldim. Ha, sakın abi, sakın abi.
Ufak da ya gerek.
Çek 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 çek.
Sivri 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 poşet.
O burnu sivri bak sen istediğinden.
Burnu sivri ama o biraz ufak işte.
Yo yo bu limit 20 santim bunda.
Limit de aynı daha sivri.
Ha.
Aha. Al bakalım hadi hayırlı olsun Mustafa.
Teşekkür ederiz bu. Biraz daha iyi olsaydı.
<laughs>
Beni yıktıramadı.
O büyüklerden sonra
Kanca çift takılmış ya hayvanı.
bu ufak geldiler ha Mustafa.
Aynen aynen ama yani bunun suyu çok lezzetli bir balık.
<laughs> Ama bu çok lezzetli bir balık, evet. Özellikle soğuk suyun.
Ya çift tak.
Feke Barajı'nın. Ben de düştüm bu arada.
Evet.
Bana geçmiş olsun.
Geçmiş.
<laughs> Sana hayırlı olsun.
Avucumun içini göster.
Hadi bakayım sen kepçeyi al, kepçeyi al.
7'ye yapalım bak.
Hadi bakayım. Oo, bu da güzel ha. Serkan.
Taktı herhalde.
Taktı mı? Yapma be. Gevşet biraz.
Bakmıyor.
Bırak, boş balığı bırak.
Şu şeyi çekiyorum ben.
Zili çeksene.
Kalamaya çıkar.
Kalamay aç abi, kalamay aç.
Bu da güzel bir sazan da.
Güzel bir sazan, evet. Güzel vurdu.
Saat 7'ye.
Ertuğrul her zaman mı yakaladık? Gözünü seveyim. Kaç?
Evet, akşamki gibi aynı Mustafa, akşamki gibi aynı. İnşallah tersten çekersek çıkartabiliriz balığı.
Öbür tarafına gittik lan. Çınarın öbür tarafına gittik.
Geliyorum abi.
Yok.
Bulunduğumuz istikametin tam tersine geldik. İnşallah ratın ucunu Serkan, misinayı elle çek.
Dur ben geçeyim. Dur ben geçeyim.
Sen geç. Koptu. Koptu.
Gitti abi.
Ne yapalım? Kısmette yokmuş. Of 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 of, maşallah maşallah maşallah.
Of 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 of. O ne öyle?
Hadi hadi hadi.
Hadi inşallah bunu çekelim Ertuğrul. Yani ciddi bir...
Hadi hadi of, maşallah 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 maşallah. Abo.
Getir abi, getir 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 getir.
Evet.
Hemen canını yakmadan bunu hemen suya geri salalım.
Kolay gelsin Mustafa Hocam.
Teşekkür ederim.
Evet, Mustafa Hocam hemen mıntıka temizliğine başladı. Biz de ona diğer taraftan yardım ediyoruz. Yani nasıl bir görüntü Mustafa sence?
Berbat. İnsanlar pis. Yani insanlarımız pis maalesef.
Evet, maalesef, maalesef. Arkadaşlar şu meraya bakın. Yazık, günah ya.
Topluyorum o zaman.
Metre olsaydı.
Evet dostlar. Günün sonuna geldik. Ertuğrul'un ayağını görüyorsunuz. 40 numara ayakkabı.
43.
43, özür dilerim. 43 numara. Balıklar büyükten <laughs> küçüğe doğru. 43 yani yaklaşık kaç santim olur? 22
20.
2 22 44
60 santime.
4
60 sant.
60 santimden büyük. Evet. Bugünkü yakaladığımız balıklar bu. Güzel bir akşam oldu. Zevkliydi. Önce ne vardı? Biraz rüzgar vardı. Balığı almamızı engelledi. Ama rüzgar akşam suyu normalde rüzgar dinince biz beklemeye karar verdik.
Akşam suyunu yapıp gidecektik biz aslında.
Sonunda da gördüğünüz bunları videoda da izleyeceksiniz. Bu balıkları aldık. Gerçekten çok güzel balıklardı. Çok güzel aksiyon oldu.
Kesinlikle ya ben çok eğlenceli, muhteşemdi.
Yani ilk defa, yani aylardır belki ilk defa balık avından bu kadar zevk aldık.
Yani uzun zaman
Yem olarak boili hangi takımlara vurdu?
Boyli.
Kurşunlu takımlara genelde.
Evet, kurşunlu takımlara ve
kurşun yaylıda da çektik yok.
Yaylı ve kurşunlu.
boili ile yakaladık bunları. Evet.
Yaylı ama boylu
Yaylı takımına da vurdu.
Evet, yaylı takıma da vurdu.
Ya her mera kendine göre değişiklik gösteriyor.
Değişiklik gösteriyor.
Yani bazı meralarda küspeye vuruyor. Burada mesela yaylıya vuruyor. Kurşun.
Küspeye vurmadı burada.
Burada küspeye vurmadı.
Evet, burada küspeliye vurmadı. Evet.
Keyifli bir avda.
Çok keyifli vardı. Serkan Bey, siz sessiz kaldınız biraz.
Evet, yorulduk.
Yorulduk değil mi?
Uykusuz kaldık ama değdi.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bir sonraki avlak sahamızda görüşmek üzere. Ne diyoruz?
Türker Manga YouTube kanalını takip etmeyi unutmuyoruz.
Abone olalım.
Evet, abone olun.
Abone olalım, takip edelim.
Abone olalım.
Abone olalım. <laughs> Evet arkadaşlar, abone oluyoruz.
Aynen.
Hepiniz.
<laughs> Alayınızı seviyoruz.
Sevgiyle selamlıyorum.
Görüşmek üzere. Saygılar.
Alayınızı.